Arkadaşlar hep deniz canlısı göstereceğiz değil de biraz da suyun dibinde taş sandım. Bir tane kulplu malzeme. Yakın alalım. Ama içi bak yakın. Şıngır şıngır ediyor. Acaba içinde bir şey var mı? Ağzı kapalı. Biz bir şey koymadık. Bir tane taş geldi. Altın değil ya. Çok sert ya. 3. Vallahi şöyle küçük bir parça açtım. Bakalım içinden altın yerine taş çıkıyor.